Merhaba arkadaşlar, bu videomda size G83 gagalayarak delik delmeyi göstermek istiyorum. Yeni program sayfası açtıktan sonra programımızı yazıyoruz arkadaşlar. Bendeki karbür matkabım takım 1'de 1 numaralı taretimin 1 numaralı kısmında. Önce takım yazıyor. Burada görebiliyorsunuz bu arada yazdıklarımı. Takım 0101 EOP insert G97 sabit devirle S 1500 devir M3 saat yönünde dön dedim aynama. Takım pozisyonundayım. Hızlı bir şekilde gelmesi için güvenli bölgeye G0 ile X0 Z 15 yeterli. EOP insert hızlı bir şekilde gelecek. Parçamın ekseninde, yalnız boyda 15 milim geride bekleyecek. Ondan sonra verdiğim komuta göre Z2 biraz daha yaklaştırmış oluyorum. M08 soğutma sıvısını açmış oluyorum. Evet, burada G83'ü yazıyoruz arkadaşlar. G83 G74'ün bir değişiği arkadaşlar. G83 delik boyum 30 milim, Z eksi 30 milim diyorum. Mikron cinsinden yine Q diyorum ki 5 milimde geri çık. İlerlememde F0.2 olsun diyorum. EOP insert diyorum. Evet, burayı bitirdikten sonra G0 güvenli bölgeye göndereceğim. X250 Z 70 milim yeterli diyorum. EOP insert M01 EOP insert aynayı durdur diyorum 05. Program sonu diyoruz. M30 arkadaşlar. Programımız bu kadar. Evet, şimdi bunu tezgah üzerinde deneyelim. Start veriyorum. Gördüğünüz gibi gagalama giriyor. 5 milim deldikten sonra 2 milim geriye kadar çıkıyor. Başta 2 milim verdiğimiz yere kadar çıkıyor.
Tabi burada boru yağsız gösterebilmek için çalıştırdığım için biraz şey oldu ama evet, şöyle göstermiş olayım. 30 milim boyunda delmiş olduk. Burada şunu ifade etmek isterim yalnız. Yumuşak parçalarda G74 her zaman G83'ten iyidir arkadaşlar. Çünkü 30 milim girecekse işte giriyor mesela 1 milim R1 yaptığımız zaman 1 milim geriye çekiliyor, devam ediyor. 1 milim geriye çekiliyor, devam ediyor 5 milimde bir. Ama G83'te tamamıyla Z2'den başlattığımız yere kadar geri çıkıyor matkap. Buraya kadar girse bile geri geliyor, tekrar gidiyor. Bu da bu yüzeylerin sürekli gir çık sürtünmesi demektir. Özellikle karbür matkaplarda. Zaten içten su vermeli karbür matkap kullanıyorsanız korkmanıza gerek yok. Rahat bir şekilde G74'te bu işi çok rahat bir şekilde halledebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarıma beğeni atmayı unutmayınız. Saygılar.